Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Phuket'te 7 gece kaldığımız süre zarfında neler yaptık bunlardan bahsetmek istiyorum. Bugün son gecemiz Phuket'te. Önce etrafı bir göstermek istiyorum. Yerler yağmurlu çünkü Eylül ayındayız. Muson dönemi Eylül. 15 Eylül 2025'teyiz. Muson döneminde düşük, ölü sezon diyorlar Phuket için. Beklenen muson yağmurları en sonunda gelmiştir fakat bize bir şey olmaz galiba kombinimle. Fakat gelinir mi? Gelinir. Zevk alınır mı? Alınır. Şansımıza çok fazla yağmura maruz kalmadık. Yağan yağmur da ara ara bu şekilde çiseliyor. İki gece Bangla'da kaldık. Orası daha çok canlı hayatın olduğu bölge. Bizim daha çok Taksim'e falan benziyor. Gece 2'ye, 3'e, 4'e, 5'e kadar ses oluyor. Kaldığınız oteli o yüzden o Bangalor'un meşhur caddesinde kalacaksanız ona göre seçin. Ses almaması önemli çünkü gerçekten bizim kaldığımız otele biraz ses geliyordu. Daha sonrasında başka otele geçtik. Old Town'a geçtik. Bangla'da kaldığımız süre zarfında oraya yakın bu kaplanların olduğu yere gittik.
No more.
Kingdom Tiger. Orada kaplanlarla fotoğraf çekilebiliyorsunuz, seviyorsunuz. Bakar mısınız şuna ya? Bir tane de şurada var. Cennet gibi. Wow.
Tiger Kingdom'da burada kaplanları seçiyorsun hangisiyle fotoğraf çekilmek istiyorsan. Bunlar da fiyatları. İçeride 10 dakika falan takılıyorsun. Fotoğraf çekiliyorsun. Eğer onlar çekerse para veriyorsun. Şöyle de bir fiş var. Biz şu büyük Tiger'la fotoğraf çekilmek için 1,5 saat bekleyeceğiz. Şöyle de bir boy sınırlaması var. Yani çok güzel bir his onlara dokunmak. O gücü hissediyorsun, fark ediyorsun. Neyse, Bangla'da kaldığın süre boyunca neler yapabilirsin? Akşamları çok güzel bir kabare şovları var. Simon Show.
Şovdan sonra dışarıda hepsi fotoğraf çekilmek için bekliyorlar. Bu şekilde herkesi fotoğraf çekilmek için çağırıyorlar.
Simon Show diye geçiyor. Simon Cabaret Show diye.
İçeride fotoğraf ve video çekmek kesinlikle yasak olduğu için öncesinde şöyle bir salonu çektim. Oturup gösteri izlediğiniz bir salon.
Bu arada sistemlerini şöyle yapmışlar. Kocaman kertenkeleler falan var bu arada şuralardan geçerken. Şöyle bayağı büyük dilini çıkarta çıkarta gezen kertenkeleleri görebiliyorsunuz. Ben bir tanesini az önce gördüm mesela. Şu varmış. Oo. Burası da Fifi Adası. Çok da Fifi yani. 2 saatte birlikte fotoğraf çekiliyoruz şununla. Bunların sistemleri, mesela tursuz geldiniz. Kaldığınız orada her yerde tur satan yerler var. Bunlardan bir tanesine gidiyorsunuz, ne yapmak istiyorsanız. Atıyorum akşam Simon Cabaret Show'a gitmek istiyorsunuz. Onlardan seçiyorsun. Seni gelip atıyorum show 9'daysa 8'de otelin önünden alıyorlar. Şova götürüyorlar. Çıkışta da tekrar oteline bırakıyorlar. Bu şekilde veya ertesi gün James Bond Adası turuna gittik.
O kısa bir tur. Öyle çok sabahtan akşama kadar değil. 4-5 saatlik bir tur. O yüzden onda 3 seçenek vardı. Bir sabah 9'da, bir 4.30'da mı? 2 seçenek mi ne vardı? Biz yine sabahkine gittik. Otelden alıyorlar seni yine. Sabah 8 gibi aldılar. 9 gibi feribota bindik. Bu arada 2 tane seçenek var. Biz şu an biraz Eylül ayında muson zamanı olduğu için fırtınalar çıkabilir diye hız motoruyla geçmedik. Feribotla geçtik. Daha güvenilir, daha güvenilir, konforlu dalga olursa etkilenmeyelim diye. Seni alıyorlar otelinden, feribota götürüyorlar.
Transfer from
Oradan yine aktarma yapıyorsun. Böyle mülteci kampı gibi bir şeye bindiriyorlar seni. Tıkış tıkış. Tıkış tıkış. Bu sizin gördüğünüz aslında olan diye arka planda. Sonrasında James Bond adasına götürdükleri o botlara, teknelere bindiriyorlar seni. 4 durağı vardı James Bond adası turunda. Bir tanesinde kano yapıyorsun. O çok güzel bir deneyimdi. Mağaranın içinde falan kano ile geziyorsun. Bir tanesinde o James Bond adasının, James Bond filminin çekildiği o meşhur yere götürüyorlar. Bir tanesinde durdu yine dalış yaptık, yüzdük. Bu arada Pırıl pırıl, çok canlı, berrak suyun altı. Zaten bütün günün online geçiyor. Sonrasında geliyorsun, dinleniyorsun, yemek yiyorsun. Bu arada o turlarda yemek de dahil. Sonra o gün geçti gitti. Tursuz geldiğinde nasıl gezilir? Neler yaptık? Bu arada ben şu an bizim kaldığımız oteli turluyorum. Böyle konteynerlerden küçük küçük evler yapmışlar. Burası Phi Phi Casita, Phi Phi Adası'nda. Gelenler olursa burayı öneririm. Aa, tuk tuk. Tuk tuk onların küçük kamyonet gibi arkasına atlıyorsun. Müzik falan açıyorsun. Sen Bluetooth'la bağlanıyorsun. Öyle geze geze seni götürüyorlar. Biz Bangla'dan Old Town'a online geçtik. Yaklaşık arası bir saat. O da 400 baht falan tutuyor. Bu arada bahtla TL, Türk lirası hemen hemen kafa kafaya. Yani bu arada bir de Grab diye bir uygulamaları var. Çok kolay. İster nakit ödüyorsun, ister kredi kartıyla ödeme yapabiliyorsun. Bu arada Grab'ı çağırdıktan sonra taksiciyle de pazarlık yapabiliyorsun. Atıyorum 700 lira diye çağırdın. Sen onu 400'e kadar düşürebiliyorsun. Grab uygulaması. Gelmeden indirebilirsiniz. Old Town'da da sokakta pazarlar oluyor. Hediyelik eşya. Hediyelik eşya. Her yer masajcı bu arada. Bir saatlik masajlar ortalama 400, 600, 500 diye gidiyor. Thai masajı, buranın meşhur masajı. Yarım saat seçeneği de var, bir saat seçeneği de var, 2 saat seçeneği de var. Masajını yaptırıp devam edebiliyorsun gezmeye. Phi Phi Adası'na geldik. Phi Phi Adası'na da Phi Phi'ye geliş gidiş feribotu satın alıyorsun. Sırf kendim gideyim dersen, turculardan satın almazsan daha pahalı oluyor. Orada o turculara diyorsun işte ben şu tarihte döneceğim. Biz mesela dönüşümüzü direkt havaalanına gidecek şekilde aldık. Bizi Old Town'dan aldı, feribotun oraya götürdü. Dönüşümüzü de buradan alıp Old Town'a, oradan da shuttle'la havaalanına götürecek. Bunun için toplam kişi başı 1100 baht verdik. Şimdi Old Town'dan Phi Phi Adası'na feribotla geliş yaklaşık 2,5 saat falan sürüyor. Bu ilk bindiğimiz feribot gibi değildi. Bizim normal kapalı büyük feribotlardandı.
Geldik. En güzel yer bence, yani gördüğümüz Tayland'da Phi Phi Adası'ydı. Burada da yine günlük tur satın aldık. Sabah 10, akşam 6 arası bizi 4 noktaya götürdüler. Bir tanesi Bambu Adası. Gerçekten güzeldi. Orada 1,5-2 saat süre verdiler. Yüzdük, ettik, dinlendik. Shark Point, köpek balıklarını görebileceğimiz bir noktaya götürdüler. Orada bebek köpek balıkları vardı. 2 tane gördük. Onlar zararsızmış. Plankton ve küçük balıklarla besleniyorlarmış. Öyle takılıyorlardı, bir şey yapmıyorlardı. Kılıç balığı, renkli balıklar, şnorkelle dalıp hepsini görme imkanınız oluyor. Viking mağaralarını gösterdiler yine. Böyle mağaralar vardı. Diğer noktada da yine yüzme molası. Bunlar da bu arada yarım saat, yarım saat, yarım saat duruyor. Bugünlük turda yine 1000 baht ortalama. 600'ünü turcuya alırken veriyoruz. 400'ünü de bu National Parkların girişi vesaire için tekneyi kullanan kişiye veriyoruz o 400 lirayı da. Uzun kuyruklu teknelerle gezdik bu arada dün bu saydığım yerleri. Maymunlar Adası'na da gittik. Buradaki maymunlar Bali'dekiler gibi veya da diğer hırsız maymunlar gibi değillerdi. Yüzüyordu bu maymunlar da. Atlayıp maymun. Atlayıp denize yüzüyorlar, şakalaşıyorlar. Oh my God. Gayet keyifleri yerinde. Böyle güzel bir coğrafyada tabii ki de şanslı maymunlar.
Akşamları da turistlerin kickbox yapabileceği bir kulüp var. Burada içeceğinizi içerken dövüşen turistleri izlemek keyifli oluyor. Çünkü çoğu zaten dövüşmeyi bilmiyor oluyor. Bazıları biliyor. O yüzden eğlenceli bir ortamda. Bu arada kızlar da dövüşebiliyor isterlerse. Aralarda gerçek dövüşçüler de çıkıp nasıl dövüşüldüğünü de bize şov olarak gösteriyorlar tabii ki de.
Dövüşler akşam 9'dan sonra başlıyor.
Bunlarla gezdik. O uzun kuyruklu long tail diye geçiyor. Sandalımsı. Yaklaşık 10 kişi falan içinde oluyorsunuz. Biraz yorucu. Akşam döndüğün zaman birazcık yorulmuş olduğunu hissediyorsun. Çünkü bütün gün o tekneyle dalgalarda vesaire. Çok dalga yoktu fakat dönüşümüzde biraz dalgalar vardı. Onları da çektik, hatta şuraları bir yerlere koyarım. Böyle dönüşümüzde yarın gitmeden önce böyle bir bilgi aktarayım dedim, çekeyim dedim. Çünkü buradayken öyle her şeyi çekemedim çok. Daha çok çektiğimde çünkü gözükmüyor. O benim canlı gördüğümü kamerayla çektiğim zaman göremedim. O yüzden burada çok öyle video çekmedim. Şu an hepsini toplu bir şekilde anlattım. Umarım işinize yarar. Alta yorumlara şunu da bunu da yapsaydın, şurası da burası da güzeldi. Önerileriniz olursa yazarsanız çok memnun olurum. Instagram'dan takip etmek için oradan da aktif bir şekilde paylaşım yapıyorum. Hello. Sen de mi buradaydın? <laughs> Merhaba. Evet. Arkadaşımla geldik. Instagram'da öne çıkardığım hikayelerden de daha detaylıca ne kadar, nasıl, ne şekilde diye bakmak isterseniz şuraya bir yerlere bırakıyorum. Oradan girip takip edebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Beğenmeniz, yorum yapmanız, bir etkileşimde bulunmanız benim için önemli. Hepsini tek tek okuyorum. Bir sonraki rotada görüşmek üzere.